Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu videoda Google Play Store'da arama geçmişinizi nasıl silebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Google Play Store'a giriş yapıyorum. Play Store'da daha önce neleri arattığıma bir bakalım ve sonra bunu nasıl silebileceğinizi öğreneceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben daha önceden Spotify, Discord, Google Haritalar falan bu gibi aramalar yapmışım. Şimdi bunları kolay bir şekilde sileceğim. Sağ tarafta bulunan profilime tıklıyorum ve ayarlar kısmına geçiyorum. Ayarlar kısmına geçtikten sonra en üstte genel var. Buraya tıklıyorum ve daha sonra en üstte hesap ve cihaz tercihleri var. Buraya giriyorum. Evet, tam olarak buradan arama geçmişini kolay bir şekilde silebilirsiniz. Şimdi alt tarafa geldim ve geçmiş diye bir bölüm var. Burada ise cihaz arama geçmişini temizleyin var. Bu seçenek arama geçmişini temizlemenizi sağlayacaktır. Şimdi ben de kendi Play Store hesabımın arama geçmişini temizliyorum. Arama geçmişi temizlensin mi diye bir onay istiyor. Geçmişi temizle dediğimde arama geçmişi temizlenmiş olacaktır. Arama geçmişi temizlendi. Hemen bir bakalım temizlenmiş mi temizlenmemiş mi? Bir kapatalım direkt bunu. Tekrardan açalım. Görmüş olduğunuz gibi burada daha önceden arattığım şeyler vardı. Şu an hiçbiri yok. Kolay bir şekilde arama geçmişini temizledim. Tam olarak bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.